Arkadaşlar biz bugün Masal'ı ilk defa denize getirdik. Aslında üç yaşına getirmiştik. Ama ilk defa e, büyüyünce getirdik. Az önce kafasını suya soktu, diyor ki anne bu tuzlu su. <laughs> Havuz gibi zannetti. <laughs> Havuzda bıcır bıcır yüzen Masal denizde korkuyor. Bu tuzlu suymuş ama normal su değil diyor. <laughs> Denizle Masal'ın tanışması. <laughs> Masal! Su tuzlu mu anneciğim? <laughs> Su nasıl? <laughs> Havuzda bıcır bıcır yüzen Masal'ın halleri. <laughs> Prensesim. <laughs> Denize alıştı. Ta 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 tam. Aferin sana. <laughs> En azından alıştı. Çok şükür. <laughs> Önüne gelen yosunlardan korkuyor. Yosunları atıyor. <laughs> Masal'ın ilk defa denize tanışması. Yani iki yaşından üç yaşından beri sokmuştuk aslında denize. Ama ben de babası da denizi sevmediğimiz için. Aferin sana. <laughs> Alışıyor.
Suyun içinde kal, suyun içinde.
Biz de sevmediğimiz için çok fazla denize gelmiyoruz normalde. Bir Fethiye'nin denizine girmiştik. O da Masal bir tık daha küçüktü ama hatırlamıyor.
Kızım bende şort yok. Gel, gel.
Fethiye'nin denizi çok güzel bu arada gerçekten. Kelebekler Vadisi. Yani öyle işte arkadaşlar, bir korku. <laughs> Masal. <laughs> Arkadaşlar biz hala giremedik. <laughs> Diyor ki bu ne ya diyor. <laughs>
Bak sana bir şey diyeceğim, gel.
Hadi. Bakıyor bakıyor. <laughs> Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Bu ne ya diyor. <laughs> Bu tuzlu suyu kim koymuş buraya diyor. <laughs> Hadi anneciğim. Hadi bakalım bu sefer yapacak video çekiyorum bak, herkes görüyor seni. Herkes izliyor şu an seni. Bence yaparsın. Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs> Bence yaparsın. Bak şu an herkes izliyor seni. <laughs> İçindeki yosunları atmaya çalışıyor. <laughs> Bakın bakın.
Kızım. Bak bir şey diyeceğim.
Ay çok.
İçinde olanlara bir şey olmuyor, görmüyor musun?
İçindeki siyah yaprakları atmaya çalışıyor. Hadi anneciğim. Bir de ağla, bir de bayıl Feriha. Hadi anneciğim, hadi bu sefer yapıyorsun hadi. Bir, iki, üç.
Elif. Bak bana.
Evet.
Havuzda olsa şimdi elli kere yüzmüştü. Tamam dur, bu sefer yapacak. Ciddi olalım hadi. Hadi anneciğim. Bir, iki, üç. Ya atla, ayağın yere değiyor. Otur şimdi, otur birazcık. Hadi yüz bakayım, nasıl yüzüyorsun? <laughs> Etrafına. <laughs> Ay çok güldüm. <laughs> Denizle beş yedi yaşa tanışan masal. <laughs>
Oraya doğru yüz, oraya doğru. Bak bana.
Ay nasıl kaçıyor.
Bana bak. Oraya doğru yüz. Bak senin senin için geldik buraya hadi.
Ve benim kızım ta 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 tam. <laughs> Denize artık gidebildi. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Atla masal. Bu kadar gitmesi bile bir mucize. Bakın şu an yüzebiliyor. <laughs> Of be. Bundan sonra denizdeyiz. <laughs> Çok şükür ya. Vallahi çok şükür. Alıştırabildik denize.
Bak.
Gel anneciğim bu tarafa. Gel. Denizden korktuğu için kolluklarını taktık. Normalde yüzme biliyor. Ama denizden korktuğu için kolluk taktık. Alışma sürecinde diye. Kolluklarını çıkaralım mı? He? Aferin ya. Aferin benim güzel kızıma. Bir de kolluklarını çıkarıp deneyelim. Tamam, bir deneyelim.
Hayır.
Bir deneyelim. Bir şey olmaz. Ama uzağa gitme, tamam mı? Buradan bak. Heh.
Yanlış iş.
O gözümün önünde. Hadi bakalım. Babası ondan korkuyor. Hadi bakalım. Bunu da yaparsak başardık. Atla masal.
Yapma açar gibi.
Hop, aferin benim kızıma. <laughs> Bir şey olmaz.
Hayır, hayır, hayır.
Azıcık battık. Tamam, kolluklarımızı takalım.
Hayır.
Birazcık korktuk. <laughs> Babasını görseniz arkadaşlar. O daha çok korktu. Tamam, kollukları takalım. Birazcık korktuk gibi. Aferin sana. Çak. Çak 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 çak. Aferin benim kızıma.